Gözlerini kapat. Burnumuzdan çok derin bir nefes alalım. 5'e kadar sayalım. Ağzımızdan yavaşça verelim. Tekrar. Tekrar. Çok derin bir nefes alalım. Ciğerlerimizin tamamen dolduğunu hissedelim ve ağzımızdan yavaşça verelim. Her nefes sizin daha fazla gevşemenizi ve rahatlamanızı sağlıyor. Şimdi kendinizi çok rahat bırakın. Başınız oldukça rahat. Kaşlarınız, çeneniz, boynunuz çok rahat. Omuzlarınız, sırtınız, beliniz, karnınız çok rahat. Bacaklarınız ve sizi tüm gün taşıyan ayaklarınız son derece rahat. Dışarıdaki ışığı, sesleri ve etkileri fark etmenize rağmen tamamen kendi nefesinize ve benim sesime odaklanabilirsiniz. Kendi nefesinize odaklandıkça dışarıdaki seslerin sizi artık hiç etkilemediğini şüphesiz fark edebilirsiniz. Şimdi bir bahçedesin. Yürümen için yerde 10 tane taş var. Bahçede taşların üzerinde yürürken çiçekleri, renklerini, cinslerini fark edelim. Rüzgarın verdiği hissi, yaprakların hışırtısını ve kuşların seslerini fark edelim. Karşında bir ekran var. Yaklaştıkça büyüyor. Ekranda o negatif olay yaşanıyor. Ekrandan içeri gir. Bütün tepkini ver. Tepkin bittikten sonra bana söyleyebilirsin. Şimdi ekrandan dışarı çık. Bu sırada ekran siyah beyaz oluyor, küçülüyor, küçülüyor. Görüntüler siliniyor. Ekran tamamen yok oluyor.
Tüm olumsuz düşüncelerini atmış olduğunu fark et. Çok mutlu, huzurlu ve rahatlamış bir haldesin. Tepkinin tamamen bittiğinin ve olayı içinden tamamen attığının bilinciyle şimdi şu anı gözlerini açabilirsin.